Selam sevgili kardeşlerim. Müminin ferasetinden korkmak lazım. Feraset, ince bir bakış, kavrayıcı bir bakış, olayların arkasını gören bir anlayıştır. Bu ilmin ve tecrübenin bir araya gelmesiyle hasıl olur. Ve de güzel, temiz bir hayat, takva üzere yaşanan bir hayat insana böyle bir feraset, böyle bir bakış kazandırır. Sevgili Peygamberimiz İttakû ferasetel mümin demiştir. Müminin ferasetinden korkun. Yani ona değer verin, onu ciddiye alın. Korkun, hani genellikle insanlar e, korkunç, kötü şeylerden korkar, kaçınılması gereken şeylerden öyle değil yani burada. Korkundan maksat anlayın, kavrayın, değer verin, kıymetini bilindir yani. Niye? Çünkü diyor Peygamberimiz İttakû ferasetel mümin innehu yanzuru bi nurillah. Allah'ın nuruyla bakar. Değerli kardeşlerim, Allah'ın nurundan neyi kastetmiştir? Tabi alimler burada derin derin açıklamalar yapıyor. Bizim en çok hoşumuza gidenlerden bir tanesi Allah'ın nuruyla bakar. Yani Kur'an-ı Kerim Allah'ın bir nurudur. Adı da nurdur. Bir adı da nurdur Kur'an-ı Kerim'in. Bir Müslüman olaylara Peygamber Efendimizin sünnetiyle beraber Allah'ın kitabıyla bakar. Yani Allah'ın kitabın güzel gördüklerini bilir, çirkin gördüklerini bilir, emirlerini bilir, yasaklarını bilir. Bu Müslümana bir değerlendirme, bir mukayese kazandırır. Olaylara baktığı zaman güzel midir, çirkin midir bilir. Hakkında Kur'an-ı Kerim'de açık seçik bir ayet olmasa bile benzerlerini kıyas yapar. Birbirine vurur, bilir. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti de bu nuru, bu Kur'an'ı tebliğ etmek olduğu kadar tebyin etmektir. Açıklamasını yapmaktır, uygulamasını yapmaktır aynı zamanda bilfiil yaşayarak öğretmiş yani. Peygamberimiz için canlı Kur'an derlerdi. <laughs> O canlı bir Kur'an'dır. Yürüyen, efendim konuşan, öğreten bir Kur'an. Şimdi değerli kardeşlerim, bilgili, tecrübeli insanlarda böyle bir kavrayış olur. Bazen bir meseleyi siz iki saat çözemezsiniz. Şuradan bir alim bir zat gelir, anlayışlı, kavrayışlı bir zat gelir. Sorarsınız, şöyle yaparsanız iyi olur der. Lan bakarsınız, çok da kolay ama biz bunu niye düşünemedik? Yani adamın oturup da saatlerdir düşünecek, araştıracak, okuyacak böyle bir meseleyi hiç araştırmadan, okumadan, uzun uzun düşünmeden tak şöyle olur diyor, konuşuveriyor. Bu kadar da rahat ki.
Eğer siz bu adamın bu halini bilirseniz teşekkür eder, hemen yapar, mutlu olursunuz. Eğer onun kıymetini bilmezseniz kabul etmekte zorlanırsınız, bocalırsınız, bu da size zorluk çıkarır. Hele kabul etmezseniz işte kuyuya düştünüz ters tarafından. <laughs> Çabalar durursunuz yani ondan sonra. İkinci bir nur değerli kardeşlerim. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinden de anlıyoruz. İslam'ın güzel gördüğü ibadetler her biri, mesela abdest, mesela namaz, mesela oruç, mesela zekat, mesela zikir vesaire vesaire vesaire. Bunları Müslüman yaptığı zaman her birinden kalbine bir nur damlar. Nur damlar, nur damlar, damlaya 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 kalbin her tarafı nur. Adam abdestli geziyor, abdestsiz yemiyor, abdestsiz içmiyor, uyumuyor. Kalbi nurlanıyor. Gittiği her yerinde zikir var. Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed diyor. Hep bunlar kalbi nurlandırıyor. Nafile, farzla beraber sünnet namazları kılıyor, kuşluk kılıyor, evvabın kılıyor, teheccüd kılıyor. Bunlar kalbi nurlandırır, Kur'an okuyor, kalbi nurlandırır. İnsanlara tebessüm ediyor, selam veriyor, kalbi nurlandırır. Yediriyor, içiriyor, ikram ediyor, kalbi nurlandırır. Kardeşlerinin ihtiyaçlarını görüyor ve yardım ediyor. İhtiyaçlarını, sıkıntılarını gideriyor, kalbi nurlandırır. İyilikler kalbi nurlandırır. Kötülükler de kapkara bir iz ve leke olarak düşer. Adam küfür ediyor, kalbine bir damla düşer leke. Orayı karartır. Sonra haram nazara bakıyor, günahlara bakıyor, kalbine düşür. İşitiyor mesela haram lafları, seks laflarını, müstehcen işleri. İlgisini çekiyor, iştahlanıyor. İşte bu kalbi bozuyor. Oraya bir leke düşüyor, hırsızlık yapıyor, bir leke düşüyor, dedikodu yapıyor. Kalbe bir leke düşe, düşe, düşe o damlalar. Bir de bakmışsın ki kalbi kapkara yapıyor ve katılaştırıyor. Bir insanın nurlu olması simasından bile belli yani. Adamın gece teheccüde zikirli, fikirli, dualı, herkese karşı iyi niyetli, kimseye kötülük düşünmeyen insanların zenci bile olsa simsiyah yüzleri pırıl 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 parlar. Hacda gördük, siyahi kardeşimiz ama pırıl pırıl parlıyor yani. Kızıl derisi de öyle, sarı derilisi de öyle, esmeri de öyle, beyazı da öyle. Yani içerideki iman nurunun dışa yansıması bambaşka bir hal.
İnsanların simasından zaten belli oluyor. Abdullah bin Selam, Peygamberimiz Medine'ye gelince gerçekten peygamber mi acaba diye yanına gitmiş. Bir Yahudi alimi, iyi bir alim ama peygamberimizi deneme niyeti var kendisinde de. <laughs> E, bana bazı sorular soracak güya işte peygamber mi değil midir onu öğrenmeye çalışacak. Meclise girer girmez yüzünü bir görüyor peygamberimizin. Allah Allah diyor. Bu yüz yalan söylemez. Bu yüz yalan söylemez diyor. Yüzünden belli adam. Bunu siz de bilirsiniz. Hayat tecrübesi. Bazı insanların böyle efendim yüzüne yansır imanı. Bazılarının da halk arasında şikiri azmış derler. Şikri azmış, yani suratı böyle kararmış, görüntüsü çirkinleşmiş. Yakışıklı bir adam ama manevi bir çirkinlik var suratında, katılık var. İşte. Peygamberimiz ameller, güzel ameller sayesinde kalbi nurlanmış insanı da kastedebilir. Şimdi bu insanlar olaylara baktığı zaman yanlış mıdır, doğru mudur hemen kavrarlar. Efendim, danıştığınız zaman sizi en doğruya sevk ederler. Bunlara değer vermeniz lazım. Ve bu temiz hayat onlara bazı kalplerine temiz ilhamlar düşürür. Bazen keramet olur. Yani kalın mesela.